Evet sevgili Trabzonsporlar, Transfer T V Plus kanalından hepinize sevgiler. Transferin en hızlı takımı Trabzonspor'da transfer gelişmeleri e, tam gaz devam ediyor. Evet, Trabzonspor, Bruno Peres, Gervinho, Marek Hamšík, Koita transferlerinden sonra şimdi de e, Sörloth'u beklemeye geçti. Sörloth e, Leipzig'in ilk etap kampına katılacak. Yeni hocası tarafından beğenilirse tutulacak, yoksa kiraya verilecek ki Trabzonspor bu konuda Leipzig kulübü ile büyük ölçüde anlaştı. E, fiyat konusunda, yıllık kiralama ücreti konusunda da Sörloth'la Başkan Ahmet Ağaoğlu'nun anlaştığı e, söyleniyor. Çünkü Başkan Ahmet Ağaoğlu ile Sörloth arasında baba oğlu ilişkisi var. Trabzonspor'un e, Sörloth için belirlediği bütçe bir buçuk milyon euro biliyorsunuz Trabzonspor'da tavan, tavan ücret, gol bonusları, başarı bonuslarıyla beş yüz bin euroluk bonus, geriye kalan yedi yüz bin euroyu da Leipzig kulübü ödeyecek. Çünkü geçen yıl Leipzig'ten vergiler düşün, düşürüldüğünde Sörloth iki milyon yedi yüz elli, yedi yüz bin euro kazanmıştı. Bu parayı da yine Trabzonspor'dan kazanmış olacak. Evet, Trabzonspor'da transfer gelişmeleri devam ediyor sevgili Trabzonsporlular. Yeni bir isim gündeme geldi. Eee Trucco, e, Trabzonspor sol bek arıyor biliyorsunuz. E, Leipzig'le Saracchi konusunda da e, görüşüyor Trabzonspor. E, yeni bir isim e, gündeme geldi. E, şu anda Copa Amerika'da Peru ile e, Peru'da oynayan Miguel T-, T-, e, Trauco e, Saint-Étienne ile olan sözleşmesini uzatmak istemiyor. E, maddi problemler yaşıyormuş kulüp. E, oyuncu da e, üc-, e, kulübün kendisine vaat ettiği ücretlerde gecikme olduğu için ayrılmak istiyormuş. E, ve Saint-Étienne'in önüne Trabzonspor iki milyon euro kazandıracak bir teklif sunmuş. Miguel Trauco ve menajeriyle şimdiden görüşmelere başlayan Trabzonspor transferi bitirmeye çok yakın diye e, Sport F R'den Aris e, Dicenadi bir haber yapmış. Yani Trabzonspor Trauco transferinde E, mutlu sona çok yakınmış. Oyuncu yirmi sekiz yaşında, e, sözleşmesi de iki bin yirmi ikide bitiyor. E, L'Equipe gazetesi Trabzonspor için sağ bek iddiasını gündeme getirdi ama Trabzonspor Bruno Peres'i transfer etti. İkinci bir sağ, sağ bek daha alacağını düşünmüyorum. E, L'Equipe gazetesinin iddiasına göre Trabzonspor Fransa'nın Nimes takımında forma giyen yirmi iki yaşındaki sağ bek Sofiane Alakoç için teklif yaptığı iddia ediliyor. Bu sezon yirmi iki maçta iki asist yapan Fransa U yirmi bir takımında da forma giyen Fas asıllı sağ bek için Trabzonspor'un rakibinin Metz olduğu iddia ediliyor.
Sayın Ahmet Ağaoğlu, e, Abdullah Avcı'nın, teknik direktörü Abdullah Avcı'nın istediği beş altı oyuncudan dördünü aldık demiş. E, Ahmet Ağaoğlu yaptığı açıklamada iki kulübün haricinde altyapıdan oyuncuyu yetiştirmek hem yapısal olarak hem de finansal olarak imk- imkansız. Büyük liglerde altyapı nasıl uygulanıyorsa bizim de o yönde bir yatırıma ihtiyacımız var demiş. Bordo Mavi Vekilin Başkanı, T F F'nin yabancı kuralı konusunda değişikliğe gitmesini beklemiyorduk. Transfer politikamızı buna göre şekillendirmiştik. Hocamız bize beş altı, hocamız bizden beş altı oyuncu istedi. Bunlardan dört tanesini zaten aldık. Diğerleriyle de görüşmelerimiz sürüyor ifadesini kullanmış. Trabzonspor'un istediği oyunculardan biri biliyorsunuz Cornelius. Cornelius konusunda Trabzonspor'un ısrarı hala sürüyor. Ya Cornelius olacak ya da Sörloth olacak. Sörloth konusunda da e, Trabzonspor Teknik Direktörü Abdullah Avcı sonuna kadar beklemeye razıyım. Yeter ki Sörloth bize gelsin demişti. E, bunu söyleyelim. E, Trabzonspor'da tabii ki e, iyi bir kadro var. Bunu söyleyelim. Tabii ki Abdülkadir Ömür gibi bir oyuncu var. Artık, artık Abdülkadir Ömür'ün bir patlama yapması gerekiyor. E, milli takımda forma şansı bulamadı. Zaten milli takımda e, Uğurcan Çakır gibi usta bir kaleci bile bu kötü milli takımda e, çok eleştirildi. Milli takım takım olarak çok kötü oynadı. Düşünün, Hakan Çalhanoğlu Milan'da harikalar yaratıp e, goller atan, asistler yapan, müthiş oynayan Hakan Çalhanoğlu Inter'e transfer oldu. İtalya şampiyonluğuna transfer oldu ama milli takımda şut bile atamadı. E, baktığında e, milli takım takım olarak tel tel döküldü. Hoca çok formsuzdu. O yüzden de Abdülkadir Ömür de forma şansı bulamadı. Ama Abdülkadir Ömür'ün artık sakatlığı da tamamen geçti. Bu sezon altın çağını yaşaması gerekiyor Abdülkadir Ömür. Yani Abdullah Avcı şampiyonluğu çok istiyor. E, şampiyonluğun anahtar oyuncularından biri Abdülkadir Ömür olacak. Ona göre bir hazırlık kampı geçirmesi gerekiyor. Bu arada e, sol bek Trabzonspor sol bek arıyor. Tabii ki dedik Saracchi dedik. Az önce e, söylediğimiz isim de vardı. E, Trabzon'la ilgili sol bek oyuncusu Trauka'yı söylemiştik. Ama Trondsen var. Trondsen iyileşti. E, Abdullah e, Avcı e, yaz hazırlık kampının ilk döneminde Trondsen'i e, sol bek olarak deneyecek. Eğer orada başarılı olursa e, sol bekte e, Trondsen, çünkü çok zeki bir oyuncu. E, orada başarılı olursa Trondsen'i yeni sezonda sol bek olarak oynatabilir Abdullah Avcı. Bu arada dediğimiz gibi Sörloth'u Trabzonspor çok istiyor. E, Norveçli yıldızı e, ve Norveçli yıldızı ikna etmiş durumda zaten Başkan Ahmet Ağaoğlu. Her gün hemen hemen WhatsApp üzerinden konuşuyor, telefonla konuşuyor. Tekrar bize gel, kral ol diyor. Değerini artır diyor. Oyuncu gelmek istiyor çünkü Poulsen'in, Leipzig'te Poulsen'in gölgesinde kalmış bir oyuncu. Sörloth'un dışında Leipzig'te e, dört tane daha e, Sörloth'tan daha kaliteli forvetler olduğu için Sörloth Büyük bir baskı ve stres içinde olduğu için de tekrar o can canlı dönemine, şaşalı dönemine Trabzon'a gelip dönmek istiyor. Ama tabii ki burada Leipzig kulübünün oyuncuyu kiraya vermesi gerekiyor. Tabii ki Trabzonspor da sonuna kadar bekleyecek bununla ilgili olarak. E, olmazsa artık e, Cornelius transferinde gerçekleşecek. Cornelius Avrupa Futbol Şampiyonası'nda da gördük, gerçekten çok güçlü bir oyuncu. E, potansiyelli bir oyuncu. Bizim ligimizi sarsabilecek bir oyuncu. Rakip savunmaları yıpratacak çok güçlü bir oyuncu. E, adeta Alexander Sörloth etkisi yaratacak bir oyuncu. Aslında Atalanta'yla belli bir aşamada e, yaklaşık dört buçuk milyon euro bonservis bedeli karşılığında anlaştılar. Taksitler halinde Trabzonspor bu oyuncunun bonservis bedelini ödeyecek. Cornelius'e verilen rakam bir buçuk milyon euro ama menajeri sürekli fiyat artırdı. En son Trabzonspor bonuslarla birlikte iki milyon euroya kadar çıktı Cornelius konusunda ve cevap bekliyor. Herhalde e, bu konuda da Cornelius konusunda da e, bir on beş gün içinde Trabzonspor'un e, net olarak e, bir cevap alacağını düşünüyoruz. Çünkü Cornelius özellikle Hamşik transferinden sonra Trabzonspor'a e, daha bir e, istekli bakmaya başladı. Çünkü e, Trabzonspor'a karşı sürekli fiyat artırıp bir taraftan menajeri vasıtasıyla e, hem Premier Lig'le hem Serie A'da takım arıyordu ama o istediği teklifleri bulamadığı için ve Trabzonspor'da Hamşik gibi bir dünya yıldızının renklerine kattığı için, kadrosunu da çok güçlendirdiği için, orta sahası da çok güçlendirdiği için e, Trabzonspor'a gelince çok gol atacağını, e, performansını çok yükselteceğini düşündüğü için şimdi e, menajeri vasıtasıyla Trabzonspor'a yaklaşmaya çalışıyor. Trabzonspor'da bu bilinçte ama çok da istekli davranmıyor. Çünkü bu sefer tekrar fiyat artıracak menajeri. O yüzden Cornelius mu, Alexander Sörloth mu? Bu iki oyuncudan birisi Trabzonspor'un seneye birinci forveti olacak. Tabii Koita da hamle oyuncusu olarak e, kadroda duracak. Eğer Ekuban ve Djaniny'ye de on milyon euronun üzerinde teklifler gelirse bu oyuncudan birisi de satılacak. Evet sevgili Trabzonsporlar, Transfer T V Plus kanalına gösterdiğiniz yoğun ilgi için teşekkür ederim. Transfer T V Plus kanalına girdiğinizde abone ol butonuna tıklayıp abone oluyorsunuz. Çektiğim videoları beğenip like atıyorsunuz. Hepsi bu kadar. Yarın yeni bomba gibi transfer haberleriyle görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın sevgili Trabzonsporlular.